Boş yok. Yapmanız gereken sadece isminizi yazdırmak. Biz iddialıyız.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi bu ticarethaneyi memleketimize, milletimize, Aksaray'ımıza hayırlara vesile eyle. Ya Rabbi ticaretini lentebur eyle. Ya Rabbi bereketini hayırlara vesile eyle. Bol müşteriler ihsan eyle. Ya Rabbi telefonları hayırlı yollarda kullanılmasını nasip eyle. Ya Rabbi, ya İlahil Alemin, kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle. Ya Rabbi doğruluktan ve hakikatten ayırma. Sıddık olan ticaretçilerden eyle. Amin ya mu'in ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hepinizi Aksaray Ticaret ve Sanayi Sitesi Yönetim Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Yine güzel günlerden bir tanesini yaşıyoruz. Ben öncelikle Fatih kardeşime teşekkür ediyorum. İkinci şubesini açıyor. Bir ortaklığı var zannedersem. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim bol kazançlar nasip etsin. Az önce hocamın dediği gibi inşallah buradan alınan telefonlar güzel bir espriydi. Hayırlara vesile olur diliyorum. Hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, bir alkış. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam, nerede çekecek? Nerede? Şurada alalım abla, gel.